Sofadan Sofa 2. Ye. Organ disfonksiyonunu Güncel Dil Okumak. Tarih 29 Aralık 2025. Yazar Faruk Danış. Seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş. Sofa Skoru Organ Disfonksiyonunun varlığını ve şiddetini tanımlamak için geliştirilmiş, tanısal değil tanımlayıcı ve izlem amaçlı bir skorlama sistemidir. Sepsis ve kritik hastalık yönetiminde yıllardır yaygın biçimde kullanılmasına rağmen, skorun geliştirildiği döneme ait klinik varsayımlar günümüz ile her zaman birebir örtüşmemektedir. SOFA 2 bu uyumsuzluğu gidermek amacıyla yakın zamanda yayınlanan geniş ölçekli bir çalışma ile tanımlanmıştır. Güncellenmiş bu versiyon organ sistemlerinin sayısını ve temel puanlama mantığını korurken vazopresör kullanımı, ileri solunum desteği ve renal replasman tedavileri gibi modern organ desteklerini daha net biçimde skorlamaya dahil etmektedir. Bu yazıda Sofa'nın temel felsefesi kısaca gözden geçirilmiş, Sofa 2'nin geliştirme gerekçeleri ve öne çıkan yenilikleri ele alınmış, iki skor arasındaki farklar organ sistemleri bazında tartışılmış, Sofa 2'nin aile servisleri ne zaman, nasıl ve hangi amaçta kullanılabileceği değerlendirilmiştir. Amaç, Sofa 2'yi yeni bir eşik ya da karar verdiren sayı olarak sunmak değil, Acil serviste organ disfonksiyonu daha tutarlı, daha güncel ve daha savunulabilir bir dille ifade etme aracı olarak konumlandırılmaktadır. Giriş Kritik hastanın değerlendirilmesinde organ disfonksiyonu tanımlanması, acil servise yoğun bakım pratiğinin temel taşlarından biridir. Bu ihtiyacı yanıt olarak geliştirilen SOFA skoru, yaklaşık 30 yıldır klinisyenlere organ yetmezliğinin derecesini standart bir diliyle ifade etme imkanı sunmaktadır. Ancak klinik pratik durağın değildir. Yoğun bakım yaklaşımları, organ destek tedavileri ve hasta profilleri zaman içinde belirgin biçimde değişmiştir. Yakın zamanda yayınlanan ve Sofa 2 olarak adlandırılan güncellenmiş skor sistemi, bu değişen klinik gerçekle ve yanıt verme amacıyla geliştirilmiştir. Yeni çalışma, klasik Sofa'nın kavramsal omurgasını korurken, solunum, kardiyovasküler ve renal destek başta olmak üzere modern yoğun bakım uygulamalarını daha doğru yansıtan bir çerçeve sunmayı hedeflemektedir. Bu yönüyle Sofa 2, yeni bir skordan ziyade Sofa'nın güncellenmiş ve çağdaş bir versiyonu olarak değerlendirilmelidir. SOFA 2'nin yayınlanmasıyla birlikte özellikle acil servis üretiminde şu sorular yeniden gündeme gelmiştir. SOFA artık yeterli mi? SOFA 2 acil serviste kullanılmalı mı? Bu skor klinik kararlarımızı nasıl etkilemeli? Bu yazı söz konusu sorulara yanıt vermek, SOFA ile SOFA 2 arasındaki farkları klinik ve pratik bir perspektiften ele almak amacıyla kalem alınmıştır. SOFA ne için doğdu ve bugün acil serviste neden hala önemli? Yoğun bakım pratiğinde çoklu organ yetmezliği kavramı tek bir anlı ölçümden ziyade zaman ayılan bir süreç olarak ele alınmalıdır. Enfeksiyon, travma ya da inflamatuar bir sonrasında hastanın klinik seyri, hangi organ sistemlerinin etkilendiği, bu etkilenmenin derinliği ve zaman içindeki değişimiyle anlam kazanır. İşte sofa skoru bu ihtiyacın ürünüdür. Hastayı bir etiketle sınıflandırmak için değil, organ disfonksiyonunun günlük izlenebilirliğini sağlamak için geliştirilmiştir. Sofanın en önemli kavramsal gücü organ yetmezliği var mı sorusundan ziyade hangi organ ne kadar etkilenmiş sorusuna yanıt vermesidir. Altı temel organ sistemi sıfırdan dörde uzanan puanlama klinisyene hem yatay hem de dikey bir okuma imkanı tanır. Bu yaklaşım özellikle kritik hastalarda trend takibinin tek bir mutlak değerden daha anlamlı olduğu gerçeğiyle örtüşür. Ancak burada altı çizilmesi gereken temel nokta şudur. Sofa bir tarama testi değildir ne sepsisi yakalamak için tasarlanmıştır ne de tek başına mortalite tahmini yapmak üzere. Sofanın asıl değeri klinik tabloyu standart bir diliyle ifade edilebilmesidir. Aynı hastayı farklı hekimler değerlendirdiğinde organ disfonksiyonunun ciddiyeti hakkında ortak bir çerçeve sunar. Bu nedenle SOFA özellikle ekip içi iletişimde, yoğun bakıma devirlerde ve klinik araştırmalarda güçlü bir araç haline gelmiştir. Acil servis açısından bakıldığında bu özellik daha da kritiktir acil servis belirsizliğin yüksek olduğu, hastaların henüz oturmuş bir klinik tablo sergilemediği, tedavinin dinamik olarak şekillendiği bir alandır. İlk saatlerde verilen sıvı, başlanan vazopresör, sağlanan oksijenizasyon ya da ventilasyon desteği hastanın organ fonksiyonlarını kısa sürede anlamlı biçimde değiştirebilir. Bu nedenle acil servise tek bir sofa ölçümünden çok kısa aralıklarla yapılan değerlendirmeler ve skordaki yönelim daha değerlidir. Sofanın sepsis tanımı ile ilişkisi de sıklıkla yanlış anlaşılır. Sepsis suç tanımı, enfeksiyon varlığında SOFA skorunda 2 puanlık artış organ disfonksiyonu göstergesi olarak kullanılmıştır. Bu, SOFA'yı bir tarama aracı haline getirmez. Aksine, sepsisin organ disfonksiyonunu merkezli bir sendrom olduğunu vurgular. Acil serse SOFA'nın rolü, sepsis var mı sorusundan çok, bu hastada organ disfonksiyonu ne düzeyde ve hangi yönde ilerliyor sorusuna yanıt vermektedir. Bugün geldiğimiz noktada sorun, SOFA'nın felsefesinden değil, klinik pratiğin değişmiş olmasından yatmaktadır ventilasyon stratejileri, bazopresör kullanımı, frenel replasman tedavileri ve ileri organ destekleri SOFA'nın ilk tanımlandığı döneme kıyasla belirgin biçimde evrilmiştir. Bu değişim skorun ruhunu değil ama dilini güncelleme ihtiyacı doğurmuştur. İşte SOFA 2 tam olarak bu noktada devreye girer. SOFA, acil serviste tanı koyduran bir skor değil, organ disfonksiyonunu ölçen, izleyen ve ekipler arası iletişim standartize eden bir çerçevedir. Sofa 2 ise bu çerçevenin güncel yoğun bakım ve acil servis gerçeklerine uyarlanmış halidir. Klinik pratiğin değişimi ve güncelleme ihtiyacının arka planı. Sofa skorunun kavramsal çerçevesi güçlüdür. Ancak hiçbir klinik skor geliştirildiği dönemin pratiklerinden ve teknolojik sınırlarından bağımsız değildir. Sofanın ilk tanımlandığı 1990 yılların ortasından bu yana kritikas yönetimi, dolayısıyla acil servis, yoğun bakım hattı köklü bir dönüşüm geçirmiştir. Bu dönüşüm sofanın ne ölçtüğünden çok nasıl ölçtüğü sorusunu yeniden gündeme getirmiştir. 1. Klinik gerçeklik değişti. Bugün acil servisler ve yoğun bakımda karşılaştığımız hasta profili 30 yıl öncesine göre belirgin biçimde farklıdır. Solunum desteği daha erken ve daha çeşitlidir. İnvazi mekanik ventilasyonun yanı sıra naninvazi destekler, yüksek akıllı nazal oksijen uygulamaları ve oksijenizasyon etkileyen ara stratejiler günlük pratiğin parçası haline gelmiştir. Kardiyovasküler destek anlayışı değişmiştir. Bazı prosesörler daha erken başlanmakta, doz situasyonu daha hassas yapılmakta ve hangi dozun neyi temsil ettiği klinik iletişim açısından önem kazanmıştır. Renal sistem desteği artık sadece geç dönem bir girişim değildir. Renal replasman tedavileri daha erken evrede ve farklı indikasyonlarla uygulanabilmektedir. İleri organ destekleri eskiden istisnai iken, bugün belirli merkezlerde standart seçenekler arasına girmiştir. Bu tablo karşısındaki sofa organ disfonksiyonunu hala tanımlayabilmektedir. Ancak bazı durumlarda klinik ağırlığı yeterince yansıtmakta zorlanmaktadır. Özellikle modern destek tedavileri altında organ yetmezliğinin organ desteği ayrımı daha net bir çerçeve gerektirmektedir. Sofa 2'nin temel felsefesi Ruh aynı, dil güncel Sofa 2'nin geliştirilmesindeki temel yaklaşım sofayı yeniden icat etmek değil, aynı kavramsal omurgayı güncel klinik dille uyarlamaktır. Bu nedenle organ sistemlerin sayısı korunmuştur, puanlama mantığı değiştirilmemiştir. Ama eşik değerler, destek tedavilerinin yorumu ve bazı değişkenlerin klinik karşılığı yeniden ele alınmıştır. Metodolojik gerekçe Veriyle güncellenen skor Sofa 2'nin bir diğer güçlü yönü, güncellemenin yalnızca uzman görüşüne değil, geniş ve hasta verilerine dayanmasıdır. Farklı merkezlerden, farklı yoğun bakım ve servis pratiklerinden elde edilen veriler, organ disfonksiyonunun mortalite ve klinik seyir ilişkisini yeniden değerlendirme imkanı sunmuştur. Bu süreçte amaç en karmaşık skoru değil, en anlamlı ve uygulanabilir güncellemeyi yapmaktır. Bu yaklaşım acil servis açısından özellikle değerlidir. Çünkü acil servis aşırı karmaşık algoritmaları değil, hızlı, tekrar edilebilir ve klinik duyumlar araçların işe yaradığı bir alandır. Sofa iki bu dengeyi korumaya hedefler. Acil servis perspektifi neden bizi ilgilendiriyor? Sopeg'in acil servis için önemi üç başlıkta özetlenebilir. 1. Erken organ disfonksiyon yükünü daha doğru ifade eder. 2. Rejitasyon sonrası yeniden değerlendirmede klinik yanıtı daha net yansıtır. 3. Yoğun bakıma devir sırasında hasta ağır demekten öte hangi organ sisteminin ne düzeyde etkilendiğini ortak bir dille aktarır. Klinik mesaj SOFA 2, acil serviste karar verilen bir eşik değildir. Ancak karar sürecini daha tutarlı ve savunulabilir hale getiren bir çerçevedir. Organ sistemlerine göre temel farklar, organ sistemlerinin sayısı değişmedi. Solunum, kardiyovasküler, nörolojik, renal, karaciğer ve koagülasyon. Puanlama aralığı korundu. Değişen şey eşik değerlerin güncellenmesi, organ destek tedavilerinin daha net yorumlanması. Vazopresör, ARRT, ileri solunum desteği gibi Güncel yoğun bakım ve acil servis pratiği ile uyum. Solunum sistemi. Sofa. Parsel oksijen bölü PO2 oranı temel alınır. Mekanik ventilasyon varlığı skorlamaya dahil edilir. Sofa 2'de öne çıkan noktalar. Parsel oksijen bölü PO2 hala merkezde olmakla birlikte oksijenizasyonun klinik karşılığı daha bütüncül ele alınır. İleri solunum destekleri, organ disfonksiyonu ciddiyetini yansıtan net göstergeler olarak konumlandırılır. Pratik mesaj, destek arttıkça disfonksiyonun ağırlığı da artmıştır. Yaklaşımı daha görünür hale gelir. Acil servis yorumu Acil servise tek bir kan gazı değerinden ziyade hastanın hangi solunum desteğine ihtiyaç duyduğu sofa ikinci solunum puanı klinik olarak daha anlamlıdır. Kardiyovasküler sistem Ortalama arter basıncı, dopamin, dopamin, adrenalin, noradrenalin gibi vazopresörlerin varlığı ve dozu sofa 2 döne çıkan noktalar. Vazopresör kullanımı modern pratiğe uygun daha net doz ile değerlendirilir. Sıvıya rağmen hipotansiyon kavramı vazopresör gereksinim üzerinden daha güçlü biçimde temsil edilir. Acil servis yorumu sofa 2 acil serviste vazopresör başlanan hastada bu müdahalenin geçici destek mi yoksa ciddi kardiyovasküler disfonksiyon göstergesi olduğunu standartize bir dille ifade etmeye yardımcı olur. Nörolojik sistem Glasgow Koma Skalası Sofa 2 döne çıkan noktalar GKS korunur ancak sedasyon, entübasyon ve metabolik nedenlerin skoru nasıl etkileyebileceği daha net klinik çerçevede ele alınır. Amaç sayıyı kutsallaştırmak değil, nörolojik disfonksiyonu klinik bağlamda doğru yorumlanmıştır. Acil servis yorumu Entübe ve sedatif hastada düşük GKS her zaman primer beyin disfonksiyonu anlamına gelmez. Sofa 2 bu nüansı göz ardı etmeden skorlamayı teşvik eder. Renal sistem. Serum kreatin düzeyi. Günlük idrar çıkışı. Sofa 2 döne çıkan noktalar. Kreatinin ve diürez korunur. Renal replasman tedavisi organ disfonksiyonunun ileri evresi olarak daha net konumlandırılır. Acil servis yorumu. Acil servis henüz RRT başlamamış olabilir. Ancak sofa 2 bu hasta RRT işine gelmiş mi sorusunu daha görünür hale getirir. Bu da erken yoğun bakım iletişimini güçlendirir. Karaciğer sistemi. Serum bilirbin düzeyi. Sofa 2 döne çıkan noktalar. Bilirbin eşitleri büyük ölçüde korunur. Kronik karaciğer hastalığı olan hastalarda bazal değerlerin yoruma katılması özellikle vurgulanır. Acil servis yorumu. Sofa 2, akut disfonksiyonu ile kronik karaciğer hastalığının ayrımını klinik bağlamla birlikte ele almayı teşvik eder. Tek bir laboratuvar değerine indirgemez. Hemostaz sistemi Trombosit sayısı Sofa 2 döne çıkan noktalar Trombosit eşikleri korunur. Hematolojik manite, kemoterapi veya kronik trombostopeni gibi durumların yanıltıcı yüksek skorlar oluşturabileceği özellikle hatırlatılır. Acil servis yorumu Sofa 2, düşük trombosit eşittir ağır sepsis refteksinin önüne geçerek klinik bağlamı mutlaka hesaba katılması gerektiğini vurgular. SOFA 2 organ sistemlerini yeniden tanımlamaz. Organ disfonksiyonunu güncel klinik gerçekliğe göre daha doğru tartar. Acil serviste SOFA 2 nasıl ve ne zaman kullanılmalı? SOFA 2 acil servisteki değeri kaç puan çıktı sorusundan çok hangi aşamada ve ne amaçla kullanıldığı ile ortaya çıkar. Bu bölümde sopa 2'yi acil servisin doğal akışına yerleştirerek ele almak gerekir. Aksi halde skor, klinik kararları kolaylaştırmak yerine yük haline gelebilir. İlk değerlendirme 0 ile 30. dakika Skor hesaplama zamanı Acil servise enfeksiyon şüphesiyle başvuran bir hastada ilk dakikalar tanısal belirsizliğin ve fizyolojik dalgalanmanın en yüksek olduğu dönemdir. Bu evrede temel amaç yaşamı tehdit eden durumları tanımak, restasyonu başlatmak oksijenizasyon, dolaşım ve bilinç durumunu stabilize etmektir. Bu aşamada sopayı hesaplamak zorunlu değildir. Hatta bazı parametrelerin henüz elde edilememiş olması skoru eksik ve yanıltıcı kılabilir. Klinik öneri İlk 30 dakikada sofa ekiyi bir tarama testi gibi kullanmaya çalışmak yerine hangi organ sistemlerinde sorun olabileceğini zihinsel olarak haritalamak daha doğrudur. Skor bu haritanın sayısal ifadesi olarak biraz sonra devreye girmelidir. Restasyon sonrası yeniden değerlendirme. 30 ila 120 dakika. Asıl değerli an. Sofa 2'nin nacil servisteki en önemli olduğu zaman dilimi ilk restasyon girişimlerinden sonra hastanın yeniden değerlendirilmesidir. Bu aşamada oksijen desteği verilmiş, sıvı restasyonu başlanmış, gerekirse vazopresör tedavi devreye sokulmuş, laboratuvar sonuçlarının önemli bir kısmı gelmiş olur. İşte bu noktada Sofa 2 hastanın mevcut organ dispoksiyonu yükünün daha gerçekçi biçimde yansıtır. Acil servis için kritik soru. Yaptığım ilk müdahalelere rağmen hangi organ sistemleri hala disfonksiyon gösteriyor? Sofa 2 bu soruya sistematik bir yanıt verir. Özellikle vazopresör gereksinimi, solunum desteğinin düzeyi, enerji sistem fonksiyonlarında bozulma gibi başlıklar, yatış ve yoğun bakım gereksinimi açısından güçlü sinyaller üretir. Dinamik kullanım. Tek skor değil, yönelim önemli. Sofa 2'nin ruhu dinamik değerlendirme üzerine kuruludur. Aile de bu kısa aralıklarla yapılan yeniden değerlendirmeler anlamına gelir. Sofa 2 artıyorsa organ disfonksiyonu derinleşiyor. Sofa 2 sabit ama yüksekse ciddi disfonksiyon devam ediyor. Sofa 2 düşüyorsa restasyona yanıt var. Bu yaklaşım özellikle yoğun bakmamı servisinde sorusunun gri alanlarında klinisyenlere güçlü bir destek sunar. Önemli not. Sofa 2'deki iyileşme hastanın tamamen güvenli olduğu anlamına gelmez. Ancak erken müdahalelerin etkili olduğunu gösteren nesnel bir göstergedir. Yatış ve transfer kararları. Ortak dil oluşturmak. Adi servisi SOFA2'nin belki de en güçlü kullanımı iletişim aracı olmasıdır. Hasta kötü ya da biraz sınırda gibi ifadeler yerine sofa 2 toplam 9. En belirgin sorun kardiyovasküler ve solunum sistemi. Restasyon sonrası kardiyovasküler puan 3'te kaldı. Şeklinde ifadeler yoğun bakım ekibiyle yapılan görüşmeleri daha nesnel ve savunulabilir hale getirir. Bu durum sadece klinik pratikte değil, geriye dönük değerlendirmelerde ve tıbbi kayıtların tutarlılığında da önemlidir. Ne zaman kullanılmamalı? SOFA2'nin sınırlarını bilmek en az doğru kullanım kadar değerlidir. Stabil, düşük riskli enfeksiyon hastalarında, ayaktan tedavi planlanan olgularda sırf bir skor yazmak için kullanılması klinik değeri olmayan bir formaliteye dönüşür. Sofa 2, acil serviste erken dakikalarda değil, ilk müdahalelerden sonra hastanın organ disfonksiyonu yükünü tanımlamak için en değerlidir. Sık tuzaklar, yanlış yorumlar ve Sofa 2'nin sınırlılıkları. Sofa 2 güçlü bir çerçeve sunmasına rağmen yanlış kullanıldığında klinik kararı bulanıklaştırabilen bir araçtır. Skor eşittir tanı yanılgısı. Sofa 2 sepsis ya da septik şok tanısı koydurmaz. Bu skorun görevi organ disfonksiyonu derecesini tanımlamaktır. Sık yapılan hata şudur. Sofa 2 yüksek, sepsis var, Sofa iki düşük, sepsis yok. Bu yaklaşım klinik olarak yanlıştır. Enfeksiyon varlığı, klinik bulgular ve diğer tanısal süreçler olmadan tek başına skor üzerinden tanı koymak mümkün değildir. Doğru yaklaşım, enfeksiyon artı organ disfonksiyonu eşittir klinik değerlendirme. Sofa 2, bu disfonksiyonun nicel ifadesi. Tek zamanlı ölçüm tuzağı. Sofa 2'nin en sık yanlış kullanımı tek bir zaman noktasına sıkıştırılmasıdır. Oysa skorun felsefesi dinamiktir. Acil servisin ilk dakikalarında hesaplanan SOFA2, restrasyondan sonra hesaplanan SOFA2 aynı klinik anlamı taşımaz. Klinik risk. Erken dönemde yüksek ortaya çıkan bir skor, etkili müdahaleler sonrası hızla düşebilir. Tersine başlangıçta orta görünen bir skor, kısa sürede ağırlaşabilir. Doğru yaklaşım, SOFA2 mümkün olduğunda en az iki zaman noktasında yorumlanmalıdır. Sedasyon, entübasyon ve GKS sorunu. Nörolojik bileşen, SOFA-2'nin en kırılgan alanlarından biridir. Acil serviste entübasyon, sedatif ilaçlar, metabolik nedenler, YKS'yi doğrudan etkiler. Sık hata, entübe ve sedatise bir hastada, düşük YKS'yi primer santral sistem disfonksiyonu olarak yorumlamak. Doğru yaklaşım, YKS puanı klinik bağlamdan bağımsız okunmamalıdır. SOFA-2 sayının değil, yorumun önemli olduğunu hatırlatır. Kronik organ yetmezliği olan hastalar. Sofa 2, akut değişim ölçme hedefler. Ancak kronik böbrek yetmezliği, siroz, kronik trombostopeni olan hastalarda bazal değerler zaten bozuk olabilir. Sıkata. Kronik hasta olan bir bireyi yalnızca laboratuvar değerler üzerinden ağır akut disfonksiyon gibi değerlendirmek. Doğru yaklaşım, bu değer hastanın bazalinden ne kadar sapmış sorusu sorulmadan yapılan sofa 2 yorumu eksiktir. Eksik veriyle skor hesaplama. Acil serviste tüm parametrelerin aynı anda mevcut olmaması sık rastlanan bir durumdur. Kan gazı yok, bilirimin bilir hiç çalışılmamış, iddia çıkışı net değil. Bu durumda skorun tam ve mutlak gibi yazılması yanıltıcı olabilir. Doğru yaklaşım, eksik veri varsa bu mutlaka belirtilmeli, skor mevcut verilerle hesaplanan yaklaşık organ disfonksiyonu olarak yorumlanmalıdır. Skorun klinik yargının önüne geçmemesi. Belki de en tehlikeli tuzak budur. Sofa 2, klinik sezgini yerine geçmez. Hekimin sorumluluğunu devralmaz. Kararı otomatikleştirmez. Yanlış kullanım örneği. Sofa 2 düşük, yoğun bakıma gerek yok. Doğru yaklaşım. Skor kararı destekler, kararı vermez. Sofa 2 güçlüdür, çünkü basittir. Tehlikelidir, eğer bağlamdan koparılırsa. Sonuç Eve götürülecek ana mesajlar. Sofa ve Sofa 2 acil servise sıkça adı geçen, ancak çoğu zaman yanlış beklentilerle kullanılan araçlardır. Bu yazının ana amacı bu skorları yüceltmek ya da değersizleştirmek değil, yerli yerine oturtmaktır. 1. Sofa bir sepsis tanı aracı değil, bir organ disfonksiyon dilidir. Sofanın çıkış noktası hasta etiket yapıştırmak değildir. Amaç, çoklu organ disfonksiyonunu ölçülebilir, karşılaştırılabilir ve izlenebilir hale getirmektir. Bu yönüyle sofa, ağır servis yoğun bakım hakkında ortak bir klinik dil sağlar. 2. Sofa 2, bu dili güncel pratiğe uyarlamaktadır. SOFA2'nin en büyük katkısı, skorun felsefesini değiştirmeden, modern organ destekleri ve güncel klinik gerçeklik ile uyumlu hale getirmesidir. Vazopresör kullanımı, ileri solunum ve sistem destekleri artık skorun kenarında değil, merkezinde yer almaktadır. Bu nedenle sopa 2 eski skorun alternatifi değil, doğal evrimidir. 3. Acil serviste asıl değer, dinamik değerlendirme ve iletişim. SOFA2'nin acil servisteki gerçek gücü. İlk restorasyon sonrası organ disfonksiyonu yükünü tanımlaması zaman içinde iyileşme ya da kötüleşmeyi nesne olarak göstermez. Yatış ve yoğun bakıma devir sırasında hasta ağır gibi öznel ifadeler yerine net, savunulabilir bir çerçeve sunmasıdır. Skorun kendisi değil, skorun zaman içindeki yönü klinik olarak anlamlıdır. Son söz. Sofa 2, acil serviste karar veren bir sayı değildir. Ama doğru kullanıldığında verilen kararların arkasını dolduran güçlü bir çerçevedir. Acil serviste skorlarla değil, hastalarla ilgileniriz ancak doğru skorlar hastayı daha da